Hazreti Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anha validemiz rivayet ettikleri hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle müjde verdiklerini haber veriyorlar. Zilhicce'nin ilk 10 gününün gecelerinden birini ihya etmesi, o kimsenin bir seneyi hac ve umre ibadetiyle ihya etmesi gibidir. Bu 9 günlerden bir gün oruç tutması, senenin öbür vakitlerinde ibadetle meşgul olması gibidir. O kadar sevap alır. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe Efendimiz'den de, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu müjdeli hadisi şerifleri rivayet edilmiştir. Zilhicce'nin ilk 10 günü gelince, siz taat ve ibadete gayret ediniz. Zira Allahu Teala o günleri öbür günlerden üstün, gecesine hürmeti de gündüzüne hürmet gibi kılmıştır. Biriniz Zilhicce'nin ilk 10 gecesinden birinde, gecenin 3'te 2'si geçtikten sonra 4 rekat namaz kılıp, her rekatta Fatiha'dan sonra üçer kere Ayetül Kürsi, üçer kere İhlas-ı Şerif ve birer kere de Felak ve Nas surelerini okusa ve namazı bitirince ellerini kaldırıp, Subhane zil izzeti vel ceberut, Subhane zil kaideti vel melekut, Subhanel hayyul lezi la yemut, La ilahe illa huve yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut, Subhanallahi rabbil ibadi vel biladi velhamdülillahi kethiran tayyiben mübareken ala külli halin. Allahu ekber kebiran Rabbena celle celaluhu ve kudrete bi külli mekanin dese ve sonra da dilediği gibi dua eylese, Beytullah'ı hac etmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ziyaret etmiş ve Allah Celle Celaluhu yolunda cihad etmiş gibi ecir ve sevap kazanır. Allahu Teala o kimseye, o kimsenin dilediği şeyi verir. Sizden biriniz Zilhicce'nin ilk 10 gecesinden her gecesinde bu namazı kılsa, bu duayı okusa ve dilediği gibi dua etse, Allahu Teala ona Firdevsül Ala'yı helal kılar. Günahlarını ondan siler. O kimse Arefe günü oruç tutsa, gecesinde de bu namazı kılsa ve haber verildiği üzere dua etse, Allahu Teala'ya yalvarsa, Allahu Teala, ey benim meleklerim, şahit olunuz ki ben o kulumu bağışladım, Beytullah'ı hac edenlere onu ortak eyledim der. Bu halde melekler Allahu Teala'nın o mümin kulunun kıldığı namazı ve ettiği duası sebebiyle ihsan buyurduğu ecir ve sevaplardan ötürü sevinirler ve neşelenirler. Seyyid Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu, Gunyetü't Talibin, sayfa 320, Mevlana Takvimi.